Çok sık aldığım sorulardan bir tanesi de hocam tuz tansiyonu yükseltir mi sorusu. Tuzla ilgili toplumumuzda gerçekten çok fazla sayıda doğru bilinen yanlış var. Hatta bu doğru bilinen yanlışlar fazla tuz tüketsek bile tansiyonumuz çıkmayacaktır'a kadar dayanıyor. Bir kardiyolog olarak tuz benim konum. Bir kardiyolog olarak tuzun etkileri, tuzla ilgili çalışmalar ve hastalarımda tuz tüketimi kalp damar sağlığına etkisini incelemem nedeniyle tuz benim ana konularımdan bir tanesi. Tuz bizler için önemli bir konu mu? Gelin konuşalım. Dünya genelinde en önde gelen ölüm nedeni hala kalp damar hastalıkları. Kanserden önde geliyor. İnsanların büyük bir kısmı kalpten ölüyorlar. Damar tıkanıklığından ölüyorlar. Bunun da sık nedenlerinden bir tanesi hipertansiyon. Tuz tüketimi dünya genelinde hipertansiyon en sık nedenlerden bir tanesidir. Ama insülin direnci tuz tüketiminden daha önemli bir nedendir. Normalde bizim vücudumuzdan böbrekler vasıtasıyla tuzu uzaklaştıran mekanizmalarımız var. Biz zaten tuzun fazlasını vücudumuzdan uzaklaştırabiliyoruz. Ama yanlış beslenme, hareketsizlik, stres problemleri, işlenmiş gıdalar, hava kirliliği vesaire. Yani diğer birçok neden bir araya geldiğinde biz tuzu vücudumuza atamaz hale geliyoruz. İnsülin seviyesinin yükselmesi böbrekler üzerinden tuzun geri alınmasına neden oluyor. Ve bu da damarlarımızın şişmesine neden oluyor. İnsülinin yükselmesi su ve tuz tutulmasının ana nedenlerinden bir tanesidir. Yani hipertansiyon yönetiminde birinci sıradaki önlem tuz olmayabilir. İnsülin direnci olabilir ama tuz tüketimi de önemlidir. Özellikle ülkemizde tuz tüketimi çok fazla. Bizim genel olarak tuz tüketimiyle ilgili önerimiz bir çay kaşığını geçmemesi. Yani günlük altı gramdan fazla tuz bizim için zararlı. Ama ülkemizde bu sayı yirmi gram. Yani ülkemizde çok fazla tuz tüketiliyor. Tuz tüketimiyle ilgili doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi de hocam Avrupa ülkelerinde tuz tüketiliyor ama onlar tansiyon hastası olmuyor demeleri. Avrupa ülkelerinde inanın bu kadar fazla kalori alımı yok. Onlar bizden daha hareketliler. Biz gerçekten çok daha fazla stresliyiz ve genel olarak genetik yapımız da kötü. Biz Avrupa ülkelerine göre çok daha riskli bir toplumuz. İşte bu yüzden onların öğünlerinde aldığı tuz miktarıyla bizimki aynı değil. Ve çalışmalar da bunu gösteriyor. Gerçekten biz Avrupa ülkelerine göre çok daha fazla tuz tüketiyoruz. İşte bu denli tuzun fazla tüketilmesi kan basıncımızın yükselmesine, damar sertliğimiz artmasına ve kalp damar hastalığı riskimizin yükselmesine neden oluyor. Yani evet günlük altı gram tuzu geçmemeliyiz. Ve yanlışlardan bir tanesi tuzun çeşidinin değiştirilmesi. Tamam, sofra tuzu rafinasyon işleminden geçmiş olabilir ama en azından iyot içeriyor. İşte sofra tuzundan kaya tuzuna geçince sağlığımıza sanki ciddi bir düzelme olacakmış gibi bir algı var. Oldukça yanlış. Sanki sofra tuzundan Çankırı kaya tuzuna geçince sağlığımız gerçekten çok iyi olacak. İnanın bunlar birer pazarlama. Özellikle ülkemizde inanılmaz bir şekilde Çankırı kaya tuzuna karşı bir sempati var. Sanki Çankırı kaya tuzu tüketince kimsenin tansiyon çıkmayacak gibi. Ben hastalarımda görüyorum. İster Çankırı kaya tuzu olsun, ister Himalaya tuzu olsun, ister deniz tuzu olsun. Tuz tuzdur. Tuzun fazlası tansiyonu yükseltir. Sosyal medyada gördüğünüz bir şeye hemen inanmakla çok yanlış yapıyorsunuz.
Tansiyon hastalığı sosyal medyadan gördüğünüz bir öneriye bel bağlanacak bir hastalık değildir. Tansiyon hastasıysanız dikkat etmelisiniz. Tuz tüketimi hipertansiyonun kontrolündeki aşamalardan bir tanesidir. Bir tansiyon hastası dilediği kadar tuz tüketemez. Özellikle kaya tuzu tüketince faydalı olduğunu da düşünemez. Hipertansiyonda genel olarak tuz kısıtlanmalıdır. Ülkemizde tuz tüketimi çok fazladır. Tuz sadece hipertansiyon değil, kalp damar hastalıkları ve inmenin de başlıca nedenidir. Hatta tuzla ilgili tek hastalıklar bunlar da değil. Diğer bazı hastalıklar da var ve onları da diğer videolarımda açıklayacağım. Videoyu özetleyecek olursam, tuz genel olarak kalp damar sağlığı için risklidir. Tuz kısıtlanmalıdır. Tuzun fazlası sizi hasta edebilir. Ama bu hastalık kısa vadede değil, uzun vadede olabilir. Tuz kısıtlaması kalp damar hastalıklarında elzemdir. Kanalımıza abone olmayı, hipertansiyonla ilgili, hipertansiyon ilaçsız düzeltmekle ilgili diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Çok değerli bilgiler bulacaksınız.